Evet, aldık. Aksiyon mu beğendirmeye çalışıyoruz balığa? Ha?
Balık uzaktaysa çok kısa süre içerisinde hazırlayabileceğiniz bir takımı burada gösteriyorum. Bunun da avını şimdi seyredeceksiniz.
Evet, meraya geldim. Takımı bu şekilde hazırlamıştım. Buradan iğnelerini çıkarta çıkarta. Her akşam bu şekilde hazırlıyorum ben. Kullandıktan sonra da bu şekilde sardıktan sonra kolay oluyor. Diğer köpükler çok yumuşak olduğu için onu kullanmıyorum. Bakın burada 2 gram kurşunumuz var. 0,20 onu kullandım. Florokarbon kullanmadım. Hem onu da test etmiş olacağız. Böyle bir drop shot'ımız var veya kösteğimiz var. Hemen arkada yine bir tane daha kösteğimiz var. Bu şekilde Ajido 1G KastKing Kestrel makinemiz var. Bugün kullanacağımız 188 santim olan. En uç kısmını ben kesmiştim. Biraz daha kısalttım. Daha aksiyonu sert olsun, fast olsun diye. Şimdi başlıyorum birazdan. Evet, uzun süredir kullanmadığım isomeyi, pembe isomeyi aşağıya taktım. Biraz kuyruğu uzun. Düzelteceğiz birazdan onu. Yukarıda kahverengi isomemiz var. Hep Fire Tiger'la avlanıyorduk ya da Pink Eel'la. Bakalım. Evet, ilk atışımı yaptım. Telefon geldi. Kapattım. Şimdi tekrar açtım. Şimdi uzağa atmadım ilk atışı. Şöyle bir yakınlara bakalım dedik. Evet. 20 metre, 25 metreye gitti herhalde.
Evet, balığımız geldi. Demek ki uzaktaymış. İkinci atışımızda balığı aldık. Hangisine gelmiş? Alttakine gelmiş. Balık biraz aşağıda demek ki. Aa, kovamızı getirmeyi unutmuşuz. Hemen kovamızı arabadan alıp gelelim. Evet, kovayı da aldık getirdik. Evet, ikinci. Üçüncü atışımızı yapalım. Evet, vurdu. Alamadık. Evet, balığı uzaktan alacağız demek ki. Tuzağa atalım. Orada oyalanalım.
Islak kek yapabilirim.
Evet, çok kuvvetli vuruşlar var.
Evet. <clears throat> Attığımız yerde oyalanalım. Şimdi test atışlarımız tamamlandı. Evet, aldık.
Abi bu 20 geçmiyor.
Uzaklardan çek, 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 çek. Evet. Yine pembe yusomaya gelmiş.
Gel. Baran, buraya gel. Baran buraya gel. Şimdi oturup siz geldiniz oğlum.
Evet, atar atmaz gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Aşağı yukarı 75 santimden başlıyor burası. Öyle yavaş yavaş ortamda bu.
Yine sallıyorum şöyle 30 metreye kadar. Yok, 25 metre. Ya tabii bazı takılmalar bölgede mevcut. Yosunlar falan. Heh. Atlattık onu da. Vuruş aldım. Ama tabii şimdi dipte öyle bir midye kabukları var ki ömrünü tamamlamış. Böyle mesela ters dönmüş. Onun altına veya içine girebiliyor şey. Bir de yine hala uzun şeyler mevcut. Yosunlar böyle tel gibi olan kırmızı şeyler var. Yosunlar var. Onlar çok kuvvetli. Birkaç tanesi bir araya geldiği zaman ciddi anlamda tutuyor yani şeyi. Kancayı. Evet, hemen aldım. Bana doğru yüzüyor herhalde. Şu anda vurmuyor ama alamadık herhalde. Vurdu kaçtı mı? Vurdu kaçtı. Attığımız yerde var demek. Evet, yine bir telefon var.
Evet, balığımız geliyor. Telefon geldi. Ara verdik. Tekrar devam ediyor.
Yürüme ortamı. Maşallah hepsi boy, aynı boyda kesmiş gibi.
Yok, bu biraz küçük küçük.
Aşağı kaçarsa.
Aşağı kaçarsa yeniden yakalarız. Yani dipte öyle bir takılmalar var ki. Hepsi aksiyon gibi. Şey gibi takılma, balık gibi geliyor. Şimdi dik aksiyon yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu şekilde zor oluyor. Yani kamışın ucu yukarıda olursa daha iyi kullanabileceğim kamışı. Evet, aldım balığı. Şimdi bu tabii yukarıda da var benim. Balık yukarı çıktığı zaman avlanmaya yukarıdaki de çalışmaya başlayacak. Belki rengini de değiştireceğim onu.
Vuruşlar alıyorum. Of. Yuttu. Bakın bu sefer üstteki kahverengiye gelmiş.
Aferin, maşallah maşallah.
Ha, bir tane gümüş mü gelmiş? Aşağıda gümüş gelmiş. Ya işte bu kokulu yemlerinde kullanılması bu açıdan çok zor. Birazdan bunları değiştireceğim. Bir iki atış daha yapayım. Şeye döneceğim. Fire Tiger'la Pinky ile döneceğim. Aslında bunları silikon ipiyle bağlamak lazım. Yem ipiyle. Böyle küçük dokunuşlar. Kurşunumuz dipte. 60 cm üstünde ilk silikon. Onun bir 30 cm üstünde ikinci silikon var.
Evet, yakında yok balık. Hemen çekelim. Tekrar uzağa atalım. Şimdi ilk metrelerde almamız lazım balığı. Şöyle bir konsantre olalım. Evet, vurdu. Küçük tasmalamalar. Evet, balığı aldık. Evet, yemimiz gene bozulmuş.
Ay gidiyor.
Hep çok korkuyoruz. Aman yakaladık. Hepimizin korkusu. Kıyıda da kaçırmak. İki defa yakalıyoruz onu. Hem denizden hem buradan. Şunun boyunu biraz kısaltayım ben. Evet. Atıyorum.
Gece çaparasıyla atan arkadaşlar da var. Onlar şu an alabildiğini göremiyorum. Evet, aldım balığı. Zıplaya zıplaya geliyor. Kahverengiye gelmiş yukarıya. Bunu da biraz <clears throat> küçültüp takayım. Şöyle koyayım. Şimdi yok asansör takım, yok işte stoper, yok şudur budur. Bununla uğraşamayan arkadaşlar için daha hızlı hazırlayabilecekleri bu takım. Ya adeta yani çok kısa bir sürede hemen gördüğünüz gibi ufak ufak bir yandan döndürüyorum, bir yandan çekiyorum yavaş yavaş. Ve takıldığı zaman akordeon gibi, gitar çalıyormuş gibi bir tellere dokunup bırakıyoruz, dokunup bırakıyoruz. Evet, çok kötü vuruyor be. Bu silikonları değiştireceğim. Sonra biraz balık yakalayacağım. Sonra paylaşacağım sizinle. Şimdi iki türlü isome var. Bir tanesinin poşetinde sadece Japonca yazılar var. O çok yumuşak. Çabuk parçalanıyor. Öbürü de İngilizce yazılar var. O da Avrupa için yapılan isomeler. Kahverengisi öyle. Avrupa için yapılan İngilizce yazılar var. Pembesi de sadece Japonca yazılar. Japon üretimi. Japonya için yapılmış. Evet, Pinky ile gelmiş.
Bu son çıkan Fujin Fire Tiger'ları tencereden biraz erken almışlar. Bir ekstradan sulu çıkıyor bunlar. Bir yumuşak, ekstra bir yumuşaklık var. Evet, şimdi bir kombinasyon yapacağım. Fish fry takacağım ama fish fry biraz kısa ya. Biz onun bir değişini yapmış oluyoruz böylelikle. Şeyi yaptım. <laughs> Kombinasyonu yaptım üstad. Combo. Ama daha önce de göstermiştim ben bunu gerçi. Tam olarak kapanıyor. Ve beyaza gelmiş. Evet, 35 30-35 civarında bir balık var. İri balıklar.